19. Tur. Bu metinde felsefi sorunun hangi özelliği vurgulanmıştır? Yaşamımızın her gününe bilmek, anlamak gibi birçok sebeple birilerine soru sorarız ya da başka birine sorularına muhatap oluruz. Bu soruların yanıtlarına da çoğu zaman tam bir kesinlikle ulaşırız. Ancak bazı sorular vardır ki herkesi ilgilendirir. Cevapları kişilere ve zamana göre değişmesine rağmen sorunun kendisi tüm çağları açan, herkes için geçerli olan. Evet, buradan arkadaşlar felsefenin herkes için geçerli olması, yani tüm dünyayı ilgilendirmesi, evrenselliği söz konusu. Cevap C şık. İkinci soru. Bu metinde felsefi düşüncenin hangi yönü vurgulanmıştır? Felsefi düşünce ilk basamakta da son basamakta akıl üzerine kendini inşa eder. Öteki özellikler aklın nehrinde yüzer, aklın merdiveni tırmanır. Aklın fabrikasında vücut bulur. Felsefe, insan aklını ortaya koyup şekillendirdiği bir düşünme biçimidir. Akıl ortadan kalktığında geriye mitsel ve teolojik unsurlar kalır. Demek ki buradaki her şeyi akla dayandırmış. Felsefi bilgilere akıl ulaşıyor. Dolayısıyla felsefenin rasyonel yani akılcı olma özelliğini ortadan kaldırdığımızda felsefe de kalkmış olur. Yeni soru hayır. Soru cevaplarken mantık ilkelerine dayanmak, yani akla dayanmak. O yüzden cevap B şık. Üçüncü soru. Bilgi iki ögeden hareketle oluşturulabilir. Deneyden gelen malzeme ve zihnin bu malzeme üzerinde eklendiği şey. Şimdi burada deneyi gördük arkadaşlar. Artı zihinden gelen diyor. Deneyden gelen malzeme ve zihin. Zihin deseydi sadece idea diyecektik. Deney deseydi empirizm diyecektik. Deney ve zihin dediği anda o yüzden de kritisizm dedik. Cevap D şık. Dördüncü soru. Bu parçada din felsefesinin hangi görüşü savunulmuştur diyor. Neden Tanrı herhangi bir şeyin açıklaması olarak düşünülür olamaz? Çünkü bu bir açıklamanın başarısızlığı, bir omuz silkmedir, bilmiyorum demenin ruhsal ve ayinsel şeklidir. Eğer birisi bir şeyi Tanrı'ya atfederse genelde bunun anlamı kişinin elinde bir ipucu olmadığıdır. Yani diyor ki Tanrı illa bir şekilde açıklanmak zorunda değildir. Tanrı vardır ya da yoktur demek olanaklı değildir. Yukarıda hem Tanrı'nın varlığını hem de Tanrı'nın yokluğuna karşı çıkmıştı. O yüzden cevap A şık. Beşinci soru. Bu parçada insanın hangi özelliği vurgulanmaktadır? Nietzsche insan hayvan ile Tanrı arasında gerilmiş bir iptir der. Hayvan da değildir, Tanrı da. Çünkü hayret, merak ve şüphe sahibi bir varlıktır. Şüpheyle insan gerçekliğin göründüğü gibi olmayabileceğini, görünüşün gerisinde farklı nedenler olabileceğini düşünen insandır. Şimdi o zaman burada arkadaşlar tüm canlılara hükmetmek zaten yok. Varlık koşulları bakımından apayrı olmuştur. Evet, insanla hayvan arasında, hayvanla Tanrı arasında gerilmiş bir iptir diyor. İkisinden de farklı özellikler barındırdığını söylüyor. O yüzden cevap B şık.
Altıncı soru. Bu parçada söz edilen durum felsefenin hangi niteliğine bir örnektir diyor. Sofistler göreli bir erdem anlayışını benimsemişlerdir. Evrensel anlamda kabul edilebilir hiçbir doğru ölçüt yoktur. Her şeyin ölçütünün insana bağlı olması gibi etiğin ölçütü de kişiye bağlıdır. Stoacılara göre erdem doğaya uygun yaşamaktır. Doğadaki düzene uygun olarak kendi ruhunu düzene sokmasıdır. Doğanın logos ya da evrensel akıl tarafından yönetilmesi durumuna benzer olarak insan da aklın yönetimi altına girmesi, iradesini aklın denetimine sokmasıdır. Şimdi burada ikisinde de felsefede bir erdem arayışı ve insanın aklını iradesine sokması ve her şeyin ölçütünün insan olmasından bahsediyor. Değişik konulardan bahsetmedi. Akıla ulaşmak birinde var ama diğerinde yok. Diğerinde insanı ölçüt alıyor. Kavramlar açıklamada farklı bakış açılarının bulunması. Evet, ikisi de farklı şekilde yaklaşıyor aynı kavramlara. O yüzden cevap C şıkkı. 7. soru. Augustinus bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini dile getirmektedir? Tanrım nasıl oluyor da seni arıyorum? Çünkü Tanrım seni aradığımda aslında mutlu yaşam arıyorum. Ruhumun yaşaması için seni arayacağım. Çünkü bedenim ruhum sayesinde, ruhum da senin sayende yaşıyor. Şimdi burada bir eğitimden bahsetmiyor. Akıl yoluyla ulaşmak yok, tam tersi burada Tanrı'yı ruhla eşleştiriyor. Bilgi yanlışları dış dünyadan kaynaklanır. Hayır. Ön yargılardan bahsetmiyor. Ne yapıyor? Varoluşu gereği Tanrı'ya ruhundan gelen bir güçle inandığından bahsediyor. Mutlak bir güce inanmak doğuştandır. Cevap E şıkkı. 8. soru. Bu parçada din felsefesiyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabilir? İnsanın doğanın bir parçası olmaması ve sadece kendi doğasıyla anlaşılabilecek değişimler dışında hiçbir değişime uğramaması imkansızdır. Tekil şeylerin dolayısıyla insanın da varlığını sürdürmesini sağlayan kudret, Tanrı'nın yani doğanın kendi kudretidir. Bu yüzden insanın kudreti de kendi fiil özüyle açıklandığı sürece Tanrı'nın yani doğanın sonsuz kudretinin, başka deyişle doğanın özünün bir parçasıdır. O zaman burada Tanrı'nın varlığını tamamen evreni yönlendirmesine bağlamış. Tanrı vardır ya da yoktur demek olanaklı değil, olamaz. Çünkü Tanrı vardır diyor zaten. Evreni yaratan çok sayıda Tanrı. Hayır, burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. Tanrı insan zihni tarafından kurgulanmıştır. Hayır, burada Tanrı'nın evrende var olduğundan bahsediyor. Kendi kudretiyle açıklanabileceğinden, doğanın özünün parçası olduğundan, yani evrene ilişkin bir varlık olduğundan bahsediyor. Cevap B şıkkı. 9. soru. Bu parçada aşağıdaki görüşlerden hangisi vurgulanmaktadır? Hegel insanın kişi olarak ortaya çıkışını tinin açılımıyla bağlantılı aşamalardan biri olarak görür. Ona göre tin tek kişide değil bireyi aşan bir oluşum aşamasından sonra ortaya çıkan alanda devlet, sanat, din ve felsefe gibi varlıkların bütünleştiği ortamda kendini bulur. Bu alanda salt kültür evrenidir. Yani sadece kültür evrenidir diyor.
Şimdi burada arkadaşlar hangisi vurgulanmaktadır? Tinin açılımı ile bağlantı aşamalardan biri olarak görüyor. Dikkat, sadece biri olarak görüyor. Sonra diğer alanlardan da buna kanıt arıyor. O yüzden de felsefi görüşler bir yönüne değil bütünüyle açıklıyor. Evet, burada biri olarak görürken daha sonra açıkladığı diğer kavramlar da var. O yüzden cevap A şıkkı. 10. soru. Bu ahlak anlayışına dayanarak aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşamayız? O eyleme girişmeden önce düşünür ve çıkarını hesaplar. Bu kişi haz aritmetiğinde ustalaşır. Demek ki burada bir haz almaktan bahsediyor. Çünkü ahlaksal bilançosunu çıkarmak için hazları her türlü boyutunda ölçmek gerekir. Burada ahlaki anlayışı hazla dayandırmış. İnsan eylemlerinde ahlaki ölçü özneldir. Evet, hazlar, zevkler özneldir. Evrensel ahlak nesnel ölçütlere dayandırılmıştır. Şimdi burada arkadaşlar baktığımızda evrensel ahlakı nesnel ölçütlere dayandırdığından bahsediyor mu? Bize sağladığı hazlar, şiddeti, verimliliği, o yüzden de olabilir. Bir eylemin ahlaklılığı o eylemden haz alan insan sayısına bağlıdır. Tam da yukarıda onu söylüyordu. İlgilendirdiği insanların sayısıdır diyordu. İnsan eyleminin ahlaklı olup olmadığı ölçülebilmektedir. Burada haz açısından ölçmüş. Eylemin ahlaklı olması faydalı olmasına bağlıdır diyor. Burada fayda sağlamak yok, haz vermesi var. O yüzden E şıkkı olacak.